Dilerim ama hiçbir adamımı da ben söylediğim şeyden dolayı ortaya atmam.
Ben şu paramı bir alayım. İban yüz doksan yedi.
Tamam. Biz zaten bol bol çalışırız Vito Bey.
Pazarlığınızı Ya biz seninle iş yapacaktık. Bizim mekandan adam alıyor seninkiler ya.
Yok, o yanlış anlıyorsunuz siz o olayı. Orada aslında öyle bir şey yok. Sizin adamlığın alınmıyor.
Aslında kamera kaydı var Vito Bey ama siz ne diyorsanız okeyiz ya.
Kamera kaydı var. Onu ben size izletirim yani.
Ya bizler sıkıntı yok. Neticede bizim mekanda silah çektim diyor. Değil mi? Senin adam diyor yani.
Tabii, yandaki otoparkta evet.
Evet evet, hatamı kabul ediyorum.
Kendini savunmak için orada kim olsa kendini savunmak için sıkıyorlar, sonra o da silahını çıkartıp sıkar.
Eyvallah.
Yani Vito Bey, arkası dönük bir adama ateş edip P D ile işbirliği yapan birisine pek güvenmenizi önermem.
Ya ben onun zaten cezasını şimdi çıkınca buradan halledeceğim. O ayrı bir mesele. O ayrı, bu ayrı.
Abi karıştırın çorba gibi. Adamın karısına laf edin.
Uzatma lan, uzatma.
Emredersin abi. Bana bu ihale nasıl kaldı anlamadım.
Bunları bir yere salmayın o ikisini.
Ben gitmiyorum abi.
Evet, Bey, ben ses kayıtlarını size mail yoluyla ulaştırayım mı?
Neyi?
Birazdan okuyacağım ben.
Aa, evet, Mamba.
Efendim.
Sana dediğim gibi ben adam veremem yani. Öyle bir şey yapamam. Bir adamımı feda edemem. Yani sen bana yapmak istediğin bir şey varsa, benim söylediğim şeyden dolayı bana bir şey yapacak şeyin varsa, kinin varsa, nefretin varsa bana karşı her şeyi böyle boşa atıyorsan.
Ben arada adam kaynatmak istiyorum.
okay.
Dayı bana bir tane adam ver.
Ara, tamam, Arada ben kaynarım, sıkıntı yok.
Yok.
Arada ben kaynarım.
Sakin olun, durun.
Kendini mi vurduracaksın Axel Bey?
Bey, bu çocukların hepsi yapmıyorlar. Hepsi düzgün, normal çalışan, illegale falan bile doğru düzgün bulaşmayan normal insanlar çoğu yani. Ben bunları şimdi suçsuz, günahsız yere öldürmek yani çok zoruna gidiyor bir insanın yani. Burada uzmanlara karşı bir saygısızlık olsa, bir şey olsa, atıyorum hani bizimkilerden bir tanesi onlardan bir tane adama bir sıkıntı çıkartsa cezasını kendim veririm. Size karşı da aynı şekilde. Ama burada benim Mamba'ya yani samimiyetime güvenerek söylediğim bir şeyden dolayı Mamba'nın böyle bir şey yapıp böyle bizi düş...
Gerisi sizde, beni bağlayan bir şey kalmadı.
tamam, Tamamdır, görüşürüz.
Perşembe günü geleceğim Axel Bey.
Tamam, tamam Vito Bey. Siz şey, e, şu günü belirleyecek misiniz?
Belirleyeceğim. Perşembe günü gelince onu da hallederiz.
tamam, Tamam, tamam.
Araç biz.
Araç.
Oğlum bunlar Guzman'ı vururlar ha.
Araç Patron hemen.
İsmail Hikmet'i aldırıyorum.
Aldır aldır.
Gelsin. Aldırın onları.
Bizimkilere silah çekerlerse sıkın ha. Bizimkilere silah çekerlerse biri.
Bizim bak bize karşı silah çeken olursa sıkıyorsunuz. Alın. Alın İsmail'i.
Sıkmayalım şu anda ya.
Çıkıyoruz hadi konvoy takip. Alın İsmail Hikmet'i artık.
Şu an silah çekmeyin zaten.
Tamam alın hadi.
Ee, oldu?
Tam dışarıda kalan varsa bagaja binsin, sıkıntı yok, hadi hızlı.
Çıkıyor muyuz?
Takip edin.
Çık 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 bölgeden.
Bize kurşun geliyor mu?
Çık bölgeden. Bölgeden çık. Bize gelen kurşun var mı? Bize sıkılıyor.
Bize sıkıyorlarmış.
Bize sıkıyorlar mı?
Evet evet.
Sıkıyorlarmış.
Lastik saklan. Konvoyu takip edin.
Dönün girin. Dön gir saldır.
Dönün. Dön. Dön saldır.
Gir gir gir.
Saldır. Guzman'a sıkmıyoruz baba.
Tamam içeridekilere girip saldırın bize sıklarsa gir.
Bize sıkanlara sıkıyorsunuz.
Gir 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 gir.
Guzman'a değil.
Gir.
Gir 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 bas. Vur hepsini paramparça et. Guzman hariç. Guzman'a sıkma. Guzman'a sıkma. İçeridekilere Guzman'a sıkma. Guzman'a sıkma. İçeridekileri sıkıyorsun.
Hangisi Guzman oğlum bunun?
Bu Guzman değil değil bize sıkıyor.
Gitti.
Tamam düştü. Devam. İçeri girelim baba.
Mekanın içindekilerin hepsini vursunlar.
İçeri girelim baba. Tamam içeri giriyoruz.
Tamam.
İçeri giriyoruz. İçeri giriyoruz. Tamam kapı kilitli, araçlara geç. Araçlara geç. Yaralıları al. Bizden yaralı varsa al geç.
Kapıları kilitliyse çıkalım.
Tamam bin araçlara.
Kapılar kilitli patron.
Araçlara bin.
Bize niye sıktınız Axel?
Araçlara bin.
Bize niye sıktınız?
Çıkıyoruz.
Vito Bey size sıkmadık. Size sıkmadık Vito Bey.
Çıkıyoruz. Bin araçlara.
Size sıkmadık. Özellikle bağıra bağıra telsizden de söyledim.
Araçlara bin. Bizden yaralı varsa alın onları devam.
Tamam çekiyorum benimkileri. Benimkileri çekiyorum.
Tamam tamam.
Tamam.
Beyler sakın sıkmayın, çekiliyor.
Oğlum bu salaklar bizimkilere yanlışlıkla sıkmış.
Araçlara bin, takip et.
Çıkın çıkın. Zaten vurduk herifleri.
Çık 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 bölgeden çık. Bölgeden çık. Takip et.
Ulan adamları hem vurduk hem...
Konvoyu takip et.
Bizden aldık değil mi yaralıları?